Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Hemen gireyim. Ben ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bakalım. Hayır, ilk defa oyuna girişim değil. Çok defa yani oynadım ama ilk defa kendim bir iki kere oynuyorum. Normalde bir kere oynayıp siliyordum. Çünkü sinir oluyordum. Arkadaşlar bu arada adım Ayaz Kasapoğlu, size istek atıp oynayabiliriz. Ben parkur yapacağım ilk önce. Şuradan parkur 2.7 KG kişi oynuyormuş. Girelim bakalım. 2.7 KG kişi oynuyorsa biraz kasması lazımdır yani. İlla kasacaktır yani. Zaten ben bu tür oyunları severim ama inşallah böyle yenilmem. <laughs> Yenilmem dedim, yenildim direkt. Arkadaşlar bu arada video nereden baksanız 30 saniye olabilir. Yürüyeyim bakayım. Şuradan atla. Atla. Şuradan atla. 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 Yenildim. Sonda yenildim. Arkadaşlar bu videodan sonra belki Among Us videosu atabilirim. Hiç belli olmaz. Among Us videosu da gelebilir. Ama Among Us videosu 1-2 el gelebilir arkadaşlar. Çünkü Among Us'ta bayağı biraz kasıyor arkadaşlar oyun. Oyun kasıyor yani. Zaten bir sürü oyun var cihazda. Yani Brawl Stars'ından tut Roblox'a kadar uygulamalar var. Montaj şeyleri var yani. O yüzden Among Us pek gelemeyebilir de gelebilir de. Yani gelirse bile bir el. Zaten Roblox'u ben çok sevmem. Yani daha doğrusu sevmem ama Roblox sevenlere de laf atmam. Çünkü onların da sevdiği bir oyun var. O da Roblox yani. Ben Brawl Stars seviyorum ve oynuyorum güzel. Yani güzel oynuyorum Brawl Stars'ı. Ama bana bir kişi de diyemez sen işte, dur nereye gitti bu arada? Ha, şuraya girdi. Kimse bana diyemez işte neydi, sen Brawl Stars'ı oynuyorsun, Brawl Stars kötü oyun falan diyemez. Çünkü ben de onların oyunlarına laf atmıyorum ama laf atanlara, Roblox'a falan onlara diyebilirler. Ha, bu arada geçeyim şurayı da, birincide kaldım ya. Niye böyle oldu? Biraz o şey oyun kasıyor çünkü bir sürü oyun var. Yani işte dediğim gibi Brawl Stars'ına tut. Ama bunların yarısını şey yapacağım. Sileceğim.
Böyle kasması yani kötü. İkide bir yeniliyorum şu an. Noob gibi oynuyorum. <laughs> Yani insanlar bana noob diyecek. Ha, bu iyi o. O ne ya? Hayır yapma ya. Abi 3 dakika 20 22 saniye oldu. Hala ben biri geçemedim. 2 dakikadır. Şu an kasmıyor. Güzel. Kasmasa da yeniliyorum. Ya Roblox'u oynuyordum eskiden ama sildim. 3 aydır 4 aydır oynamıyordum. Aa, niye yeniliyorum ben ya? Noob muyum ben? Doğru. Yeniliyorum illa ya. 4 dakika oldu video ya. Hala yapacağını söylemiştim ama bir de kasıyor. Arkadaşlar 30 dakika bile olamadı. 30 dakika kadar reel çekeceğim yani yarım saat. Zıplamıyor şu an. Çok gıcık oldum bu arada ya. Şu anda şeyler var. Arkadaşlar bu haritadan çıkmak istiyorum. Çok videoda önce bir iki el atmıştım yani yenildim diye. Onda da yenilmiştim. Ben bu haritaya gıcık oldum. Are you sure you want to bir şeyler diyordu. Yani diyor çıkmak ister misin? Emin misin? İki kere soruyorum falan diyor. Şimdi ben başka parkur bakacağım. Parkur. Parkur. Başka parkurlar da var yani sadece o yok. Bakayım çıkmadı görüntüleri şu an. Tamam. Şu olsun o zaman EAS parkuru. Hı, tamam. Girsin bakalım. Hı. Arkadaşlar inşallah bu parkurda şansımız olur. Yarım saat bir video olacak yani. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Ha, fake. Yalan yani. Geçiyor. Aa. Onlardan düşmedim. Ondan düştüm. Geçtim bu arada.
Hayır. Dur. Niye düştüm ben o kadar? Hayır. İyice kontrasyonum bozuldu. Arkadaşlar şu an güzel görüntü olmayabilir çünkü havadan ben en çok havadan doğru kazanıyorum. Bakın zaten havadan bile zor oynuyor. O yüzden özür dilerim. Kamerayı uzaklaştırdım biraz, olmadı. Boş boş dolaşıyorum öyle. Ama sıkıldım. Yeniliyorum gidebilir. Arkadaşlar belki ikinci Roblox videosu gelmeyebilir. Çünkü laf söylemiyorum arkadaşlar, teminki dediğim gibi. Laf söylemiyorum ama yani ben oyunu beğenmiyorum. Belki ikinci gelmeyebilir. Ama Among Us gelebilir. Among Us'u seven çok arkadaşımız var. Brawl Stars'tan bile sevenler var yani. Brawl Stars'tan daha çok sevenler var. Şunu büyütemiyoruz mu kamera? Ay yenildim. Hayır. Arkadaşlar 8 dakika olmuş bu arada video. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum çünkü çok zor arkadaşlar. Yani ben ilk defa oynadığım için bana göre zor arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.